Evet, internet alemi merhaba. Bugün güzel yazdan kalma bir gün. Nereye gideceğimiz hakkında evden çıkana kadar kafamızda bir şey yoktu. Kervan yolda düzülürmüş. Nereye gideceğimize çıkınca karar verelim. Kolay gelsin. Nereye gideceğiz şimdi? Efes bu taraf diyor. Meryem Ana bu taraf diyor. Bunun yolu da güzelmiş. Şu an Meryem Ana yoluna girdik biz. Şu an bilinçsizce ilerliyoruz bakalım. Orada da her yerde bir şeyler fışkırıyor tarih namına topraktan, baksanıza şunlara. Meryem Ana için daha gideceğiz mi? Yolun sonu. Kaç kilometre? 5. Teşekkürler. Baksanıza şu güzelliğe ya. Bitki örtüsü. Orman. Nefes aldığını hissediyor insan ya. Ah, mis gibi çam kokuyor ya. Su sarnıcıymış burası. Haha, içine para atıyorlar. Ne kadar çok dilek. Oo, bayağı bir yazmışlar. Hazreti Meryem Ana'nın evini gezdik. Evinin olduğu yerde bir ibadethane vardı. Pazar günleri saat 10.30'da ayin yapılıyormuş. Dostum ısırmazsın değil mi? Evet, içeri girdik. O bizim daha önceden yol ayrımında gördüğümüz Efes tabelası buranın ayrı bir girişiymiş. Yani şu an aynı yere geldik. Evet, lahitlerin olduğu bölüme geldik.